Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Gerçekten de Galatasaray'ın gündemi ya da Galatasaray'ın gündeminden güne yansıyan pek çok haber var. Hem yabancı basında hem yerli basında önemli haberlerin olduğunu söyleyebilirim. Bunları size şöyle bir toplayacağım ve bir hap gibi sunumunu yapmaya gayret edeceğim. Bu sürede sizler de Galatasaray'ın bütün gündemine hakim olmuş olacaksınız. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı ve yorumlarınızı lütfen devam ettirin. Bunlar bizim için değerli. Şimdi şöyle başlayacağız. Birkaç başlık söyleyeyim. Hagi'den bir Icardi yorumu geldi. İspanyol basını bir oyuncunun Galatasaray'la Ocak ayında anlaştığını söyledi. İtalyan basını da, ya daha doğrusu İtalya'nın önemli bir takımı Galatasaray'ın yıldızına gözünü dikti. Kim bu yıldız? Ondan bahsedeceğiz ama Sacha Boey değil. Çünkü Sacha Boey'i Manchester United istiyor. Onunla ilgili bilgi de vereceğiz. O noktada anlaşmazlık var. O anlaşmazlığın ne olduğunu söyleyeceğiz. Biraz da Bayern Münih maçından bahsedeceğiz. Çünkü Bayern Münih son Dortmund maçında gerçekten de müthiş bir oyun oynadı. Yani Darmstadt'ı 8-0 yeniyor. Sonra kupada Saarbrücken'e eleniyor. Sonra Dortmund'u deplasmanda 4-0 mağlup ediyor. Bundan da biraz bahsedeceğiz size ve Angelino konusundaki gelişmeleri de aktarmaya gayret edeceğim. Hemen şöyle başlayayım ve devam edelim. Başlayıp devam edelim. Çok da fazla zaman kaybetmeyelim çünkü bayağı yoğun olduğunu sizler de anlamışsınızdır gündemin. Öncelikle yarın bir divan kurulu yapılacak Galatasaray'da. Divan kurulu üyeleri 100. yılda Süper Kupa maçının Türkiye'de yapılması için bir takım dilekçeler verdiler. Yarın görüşmesi gerçekleşecek ve o görüşme sonrasında da ona göre Galatasaray Kulübü tavır alacak. Onu özellikle söyleyelim. Bayern Münih maçını sonraya bırakıyorum. Onu özellikle söyleyeyim. Galatasaray'ın liderlik koltuğuna oturduğunu, Fenerbahçe'nin Trabzonspor'a yenilgisinden sonra liderlik koltuğuna oturduğunu sizlerle paylaşmaya gayret edelim. Hemen şöyle devam etmek istiyorum. Wilfried Zaha'nın bir sözü var. Güzel bir söz. Diyor ki Sacha Boey şu anda dünyanın en iyi sağ beki diyor ki arkadaşına ciddi manada bir övgü göndermiş. RMC Sport'un Fransız basınının da bir haberi var. Onunla başlayalım. Gerçekten çok zengin bir gündemimiz olduğunu söylemiştim.
Galatasaray'la Sacha Boey arasında görüşmelerin devam ettiğini söylemiştik. O görüşmelerin tıkandığı haberini yazdı. Oyuncuyu Manchester United'ın istediğini biliyorsunuz. Özellikle Manchester United ve Arsenal arasında ciddi bir mücadele var. Galatasaray 40 milyon euroya çıkarmak istiyor serbest kalma maddesini. Şu ana kadar bunu kabul ettirebilmiş değil. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Söylediğim gibi Galatasaray'ın liderlik haftası olduğunu bu haftanın vurgulamamız gerekiyor. Bir küçük magazin haberi sıkıştıralım araya çünkü gerçekten o da çok dikkat çekici. Kimse yapmasın ama o yapıyormuş. Onu özellikle söyleyelim. Wanda Nara bir açıklama yaptı. Bize değil, Corriere dello Sport'a yaptı bu açıklamayı ve dedi ki hamilelikte buz yeme bağımlılığım oluştu dedi. Buz yeme bağımlılığım. Hatta gidip restoranlardan buz istiyordum dedi. Normal olup olmadığını bilmiyorum diyor. Hatta bu konuda o kadar bağımlılık oluştu ki bende Icardi de gitti bir buz makinesi aldı. Şimdi o buz makinesinden aldığım buzlarla idare ediyorum diyor ya da onları yiyorum diyor. Biz tavsiye etmiyoruz tabii böyle bir şey. Çünkü gerçekten de herkesin yapabileceği bir şey değil. Soğuk su içen var, normal su içen var. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Az önce söylemiştim, Galatasaray liderlik koltuğuna otururken çok da ilginç bir rekorun sahibi oldu. 1978-79'dan bu yana Süper Lig'de ilk 11 maçta ilk 11 maçın 11'inde de ilk yarılarda gol yemeyen tek takım oldu. 78-79'dan sonra bu notu da ekleyelim, sizlerle paylaşmış olalım. Gelin şu maça bir bakalım. Ondan sonra devam edelim. Ne maçına? Bayern Münih maçına bir bakalım. Malum Bayern Münih maçı çarşamba günü oynanacak saat 23'te. Salı günü saat 20'de Allianz Arena'da Okan Buruk bir futbolcuyla, bir Galatasaraylı futbolcuyla birlikte basın toplantısı yapacak ve ondan sonra da ertesi gün maçı bekleyeceğiz tabii ki hep beraber. Peki Bayern Münih'le ilgili gelişmeler neler? Yani biraz gelişmeler pek bizim açımızdan sempatik değil. Onu özellikle söyleyeyim. Son 4-0'lık Dortmund maçında oyuncular geri döndü. Manuel Neuer kaleci, Upamecano, Kim Min-jae ile birlikte oynadı. Biz hani o De Ligt de sakatlandı falan derken Upamecano döndü. Bir de dönerken golle döndü. Köşe vuruşundan gelen topu golle sonuçlandırdı. Goretzka döndü. Yani Goretzka'nın dönüşü o iç koridor paslarındaki zenginliği ortaya çıkardı. Onu da söylememiz lazım.
Gerçekten Musiala'nın o iç koridor koşularına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü o noktada çok önemli. Hatta şöyle söyleyeyim, Gnabry de döndü ama oynamadı. Yedek sırasında oturdu. Şunu söyleyeceğim. Kanat organizasyonuna yine dikkat etmemiz lazım. Coman ve Sané'nin koşu yollarını tıkamamız gerekiyor. Ve Harry Kane'i de topla buluşturmamak gerekiyor. Aksi takdirde hat-trick yapmıştı son maçta. Benzer şeyleri başımıza getirebilir. Bunu da hemen söyleyelim. Şimdi şöyle devam edelim. Victor Nelsson son Kasımpaşa maçında oynadı ama şöyle söyleyebiliriz. Victor Nelsson konusunda pazarlıklar yapılırken Ndombele'nin de geri gönderilmesi konuşulacak diye söyleyebiliriz. Ama tabii bu ne kadar kabul görür onu net olarak bilmiyoruz. Bir önemli nokta daha var. Yine bir orta saha oyuncusu Pierre-Emile Højbjerg'i İngilizler Galatasaray'a yazdı. Yazın istiyordu çünkü. Oyuncu da ayrılmak istiyor. Bakalım 28 yaşındaki oyuncuyla ilgili gelişmeler hangi düzeyde ilerleyecek? Ve gelelim Galatasaraylıları son derece üzen habere. Muslera, onun kaçıracağı maçlar belli oldu. Günay Güvenç o kaleyi alacak ve gerçekten de Muslera'nın yerini doldurmaya çalışacak ki zor bir işi yapacak. Muslera'nın kaslarda yırtık, kanama ve kısmi esneme olduğu belirlendi Muslera'da. Bayern Münih, Hatay, Alanya, Manchester United, Pendik, Adana Demirspor gibi maçları kaçırma durumu çok yüksek. Bu olasılığın çok yüksek olduğunu söyleyelim. Yani 5 ya da 6 maç kaçıracak gibi görünüyor. Hem de çok kritik bir süreçte kaçıracak maçları. Bu da Galatasaraylıları ciddi manada endişelendirecek diye düşünüyorum. Şimdi şöyle devam edelim. Hagi. Yani şöyle söylüyor, biliyorsunuz Hagi ile Icardi kıyaslanmaya başlanmıştı. Şöyle yakaladı, geçti vesaire diye ama Hagi diyor ki Icardi dünyanın en iyi oyuncuları arasında diyor. Sportsel'e konuştu. En iyi oyuncuları arasında. Herhalde amacı beni geçmek değildir diyor. Çünkü ben 10 numarayım. Ona benim gibi paslar atacak bir oyuncu bulmak lazım diyor. Biraz da eleştiri var yani. Orada öyle bir oyuncu yok manasında söyle. Tabii Hagi'nin kendini beğendiğini, bizim de onu beğendiğimizi herkes biliyor zaten. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Ve Angelino'ya dönelim. Angelino'nun biliyorsunuz 4 maçı kaldı. Galatasaray bu 4 maçı tamamlamak istemiyor. 6 milyon euro satın alma opsiyonunu kullanmamak adına ve Leipzig'le bir görüşme gerçekleştirecek. Bu görüşmenin sonunda satın alma opsiyonunun kaldırılmasını isteyecek. Kabul eder mi Leipzig? Bana göre biraz zor gibi görünüyor. Onu da özellikle vurgulamak isterim. Ve devam edelim.
Söyledik. Bence Galatasaray'ın şu anda Muslera kadar çok değerli bir oyuncusu, Icardi kadar diyeyim değerli bir oyuncusu Torreira. Lazio biliyorsunuz istiyordu. Şimdi de Milan peşine düştü. 15 maçın 14'ünde ilk 11 oynayan, 1264 dakika sahada kalan Galatasaray'ın atom karıncası diyebiliriz. Öyle söyleyebiliriz. Atom karınca maç başına 5.1 ikili mücadele, 2.4 faul kazanma, 51.5 isabetli pas, 4 uzun pas, 2.3 top çalma, 17 top kesme, 1.7 pas arası yapan oyuncu gerçekten çok önemli ama bir önemli noktaya daha temas edeceğim. Bu veriler onun birinci sırada olduğunu göstermiyor. Sacha Boey birinci sırada, ikinci sırada Torreira. O Torreira'yı Milan istiyor. Ama ben artık gönül ilişkisi nedeniyle de pek gideceğini düşünenlerden değilim. Onu özellikle söyleyeyim. Çünkü burada artık Devrim Özkan'la, oyuncu Devrim Özkan'la yaşadığı bir ilişki var. O ilişki nedeniyle de pek kolay bırakmaz diye düşünüyorum tabii ki. Şimdi gelelim bir başka önemli noktaya. O önemli noktada bir haberimiz var ki artık İspanyol basını bunu dillendirmeye başladı. İspanyol basınına göre bir oyuncu artık Galatasaray'a dönüyor. Kim bu oyuncu? Marcao. Marcao 2022'de 13 milyon euroya Sevilla'ya gitmişti. Sakatlıklar nedeniyle istenen süreleri alamadı, oynayamadı. Hatta bu sezon hiç forma giymedi ve yeniden hayata tutunmak için geri dönmek istediğini kulüp yönetimine iletti. Kulüp yönetimi de bu öneriye sıcak bakıyor. Galatasaray da sıcak bakıyor. Kiralık olarak, yani bu 13 milyon euroyu falan Galatasaray vermeyi düşünmüyor. Kiralık olarak geri almak istiyor. Genel olarak size Galatasaray'ın gündemini sunmaya çalıştım. Umuyorum ve diliyorum ki bütün her şeyi aktarmaya çalıştım. Bilgi sahibi olmuşuzdur. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.